Hangi etkinlikleri yapıyorsunuz, hangi faaliyetlerde bulunuyorsunuz? Ee, onları sormak için aslında.
Gelin götüreyim sizi.
Tamam, olur. <laughs> Teşekkür ederiz.
Gelin bakalım.
E, merhaba Yusuf Bey. E, öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Gülsüm. Yüksek İhtisas Üniversitesi'nden geliyoruz. E, bir ödev için e, bu yola çıkmıştık. E, size birkaç tane sorumuz vardı. E, bu Altı Nokta e, Kör Derneği ne zamandan kuruldu?
Evet.
Onu sormak istemiştim ilk başta.
Başta hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Ee, Altı Nokta Körler Derneği ne zaman kuruldu? Ben isterseniz kısaca Altı Nokta'nın bir tarihçesini geçeyim. Daha sonra da sorularınız olduğu sürece de devam edelim diye düşünüyorum. E, merhabalar, e, ismim Yusuf Tugan. Altı Nokta Körler Derneği Ankara Şube Başkanıyım ben. Altı Nokta Körler Derneği bin dokuz yüz elli yılında kurulmuş bir dernek. Kendisi de görme özürlü Mithat Enç hocamız tarafından, Profesör Doktor Mithat Enç hocamız kurmuş bin dokuz yüz elli yılında. bin dokuz yüz elli sekiz yılında da Altı Nokta Körler Derneği kamu yararına statüsünü almıştır. Körler Derneği arasında kamu yararına e, derneği bir tek Altı Nokta Körler Derneği. Kamu yararına demek ne demektir? Bakanlar Kurulu izniyle çalışan bir derneğiz biz. E, sıradan e, merdiven altı derneklerden değiliz, onu demek istiyoruz. Biz şu anda e, o nedenle e, bin dokuz yüz elli sekizinde kamu yararına statüsümüz vardır şu anda. Altı Nokta Körler Derneği'ni bin dokuz yüz elli yılında e, Mithat Enç Hocam tarafından kurulmuştur. Kuruluş amacı görmeyenlerin e, eğitimi, istihdamı ve engelli hakları amacıyla kurmuştur kendisi. E, o zamanın e, Mithat hocamızdan sonraki süreçte sevgili arkadaşlarımız e, devir oldu. Onlar geçti, başka arkadaşlar geldi. Bugüne kadar da biz burayı yetmiş dört yıldır burada e, bu Altı Nokta'yı ayakta tutmanın yollarını arıyoruz. Altı Nokta Körler Derneği e, genel merkezi bu binadadır. Bu bina bizim kendimize aittir. E, yedi katlı binamızdır. Bizim kendimize aittir tamamıyla burası. E, Altı Nokta Körler Derneği'nin otuz dört tane şubesi vardır illerde. Atıyorum burası Ankara şubesi. E, ben şu anda. Her il kendi adıyla anılır. Atıyorum Bursa Altı Nokta Şubesi, İstanbul Şubesi, e, atıyorum Çorum Şubesi, Diyarbakır Şubesi, Erzurum Şubesi gibi her il kendi adıyla. Altı nokta Ankara Şubesi burası da. Ee, bizim otuz dört ildeki şubelerimizin tamamı tüzük gereği görme engellilerden oluşur. Diğer derneklerdeki gibi karma değil. Diğer derneklerin çoğu zihinsel engelli, ortopedik engelli, engel gruplarını birleştiriyorlar, e, dernek oluşturuyorlar. Bizim tüzük gereği yüzde kırk raporu üzeri olanlar, heyet raporu üzeri olanlar bize başvururlar, e, bize gelirler, bizde formu var, doldururlar. E, biz o evraklarını alırız, raporunu, ikametgahını Ankara'da eğer buraya başvurduysa, buraya üye olacaksa başvurularını biz alırız. E, buradaki şu anda e, tüm yönetim kurulu ve üyeleri dediğim gibi sadece görme engellilerden oluşur. Bu otuz dört ildeki şubelerdeki üye sayımız dokuz bin civarındayız biz. Şu anda kayıtlarımıza göre. otuz dört ildeki üyelerin sayısı. Ankara şubesi benim buradaki üyem. En büyük şube burası. Ee, şu anda benim bin üç yüz üyem görme engelli şu anda kayıtlıdır. Buradadır. Ee, Altı Nokta Körler Derneği e, şu anda engelli hakları mücadelesi, istihdam, eğitim e, ve buna benzer e, engeller için mücadele vermektedir.
Peki e, derneğinizin ismi Altı Nokta Körler Derneği. Peki bu altı nokta ne anlama geliyor? Bize açıklayabilir misiniz?
Evet, teşekkür ederim. Güzel bir soru. Evet, bizim e, şöyle göstereyim. Bizim logomuz bu. Burada kırık baston, bastonun ucu.
Hmm.
Ortasında bin dokuz yüz elli yılında kurulmuş altı tane nokta burada. Bunu görüyorsunuz değil mi?
Evet.
altı tane nokta. Bu altı tane nokta, altı nokta ne? Arkadaşlar, görmeyenlerin kullanmış olduğu bir
Alfabe.
alfabe var. Bunun adı nedir?
Ee,
Bile.
Evet, tebrik ediyorum. Bizim kullandığımız alfabenin ismi Braille alfabedir. Bu Braille alfabe, şu bu altı tane noktadan tüm yirmi dokuz harfi oluşturuyoruz biz.
hı hı.
Altı nokta, yani kabartma yazıdan alınmıştır bizim altı noktanın ismi.
Evet.
Ee, ve yirmi dokuz harfi yerlerini değiş-, değiştirerek yirmi dokuz harf çıkıyor. Ee, onları da anlatabilirim. Ee, ayrıca da matematik, önüne bir e, işaret koyduğumuz zaman noktalama işareti vardır. Eğer noktalama işaretini yazının önüne koysak o rakam, rakam olmuş oluyor. bir, iki, üç gibi. Eğer noktalama işareti yoksa Alfabe oluyor. Onunla ne demek istedim? Mesela burada bir, iki, üç, yanda dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu bir desen yapmış.
Hı
Bura boşumuş.
hı. Hı.
Bak tık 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 diye desen yapmış kendince.
Hı.
Ne biliyor musun? Elleri değil veya unuttukları değil. Bu bir kabartma yazı.
Evet.
Matbaada basılır ve şu daktiloda yazılır. Bu daktilomuzdur biz. Altı tane burada harf tuşları vardır bak.
Bu daktilo bu kitabın yazılmasına özel üretildi.
Kitap değil. Kitapları genellikle matbaada yazarız.
Ha, matbaa.
Çok olduğu için.
Hı hı.
Genellikle günlük not tutmak için veya birkaç sayfa yazabilmek için şuradan kağıt veriyoruz. Buraya geliyor. Altı tane nokta var ya.
Ha.
Bir, iki, üç, yine aynı dört, beş.
Hmm. Anladım.
Mesela bunu ayrıca tablette de yazılır. Mesela bire basacaksın bu. Mesela ne yapacaktık? G yapıyorduk değil mi?
Hı hı.
Ne oldu?
Hmm. Dört.
dört ile altı burada boş kaldı.
Evet.
Ona benzer yazıyoruz. Bu daktilomuzdur bizim.
Hı hı.
Bunu ben üç tuşla konuşma programını açıyorum.
VoiceOver açık. Düzenle. Düğme.
VoiceOver açık, yani konuşma açık demek istiyor.
WhatsApp. Düzenleniyor. on yedi öğe.
Biraz yükselteyim sesi.
Karakter Eylemler var.
Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Siz ne yaparken? Mesela ne gireceğim? Ben mesela.
Mesajlar. Düzenleniyor. Mesajlar. Düz telefon. Düzenleniyor. WhatsApp. Düzenle. WhatsApp. Düzenleniyor.
Biraz, bu hızlı konuşuyor ama bunu yavaşlatabiliyoruz.
on yedi yeni öğe. Karakter modu.
Hı hı.
Ee, hızlı konuşturabiliyoruz. Nasıl bilgisayarda siz bir iş yaparken hızını istiyorsunuz?
Evet.
Bizler ne kadar hızlı olursa alıştığımız için kulağımız alışıyor. Mesela WhatsApp'ıma bir bakalım.
WhatsApp. on yedi yeni öğe. WhatsApp. Daha fazla. Düğme.
WhatsApp'ımı açtım.
Evet.
WhatsApp.
Üye Özgür Bozkurt. yirmi beş ve önce bu kişinin durum güncellemesini görüntülemek için çift dokunun.
Özgür Bozkurt'muş.
Sekme çubuğu.
Aslında siz bu kadar hızlı konuşsa bile siz aşina artık
Aramalar. üç öğe. Amasya Şube Musa Memurlar. yirmi bir saat önce bu kişinin
Ben alıyorum.
bunlara.
Daha hızlı konuşabilsem daha onu da yapacağım.
Aa. <laughs>
Yok. Ne dedim ya siz ne kadar.
Üye Özgür Bozkurt. yirmi beş ve Üye Ayşe Aktaş. yirmi altı ve önce bu kişinin durum güncellemesini görüntülemek için çift dokunun.
Onu geçelim. Dur şöyle bir şey yapalım.
Uygulama değiştirici.
Bir şeye girmişiz
WhatsApp. Telefon.
Peki bu sadece
pardon.
Uygulama değiştirici. Telefon kapatılıyor.
iPhone'larda mı geçerli?
Ayar.
Hayır.
WhatsApp.
Ama bizim için iPhone diyoruz.
Daha fazla. Düğme.
Neden iPhone diyoruz biliyor musun?
Sekme çubuğu. Sohbetler. Seçili.
iPhone aptala anlatır gibi bir program kurmuş.
Sohbetler. on yedi öğe. Örneğin çizgi beş.
Zaten öyledir iPhone'cular. Ee, ne ararsak bunda var. Ama öbür cihazlarda e, ses programını şunu bunu eklemek zorunda kalıyorsunuz.
Eksik.
Dışarıdan ekleme yapıyoruz. Ama bunun orijinali.
Bunu,
Buyurun arkadaşlar.
Hasan Hüseyin Gümüşay Sendikacı. Bir okunmamış mesaj. Mesaj gönder.
bunda,
Bağlantı. Mesut Özarslan. Kıymetli hemşehrilerim. Keçiören Belediyesi olarak üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle engelli vatandaşlarımıza yakışır bir program düzenleyememenin üzüntüsünü derinden yaşıyoruz. Bu konuda üç nokta H T T P S iki nokta çizgi çizgi w nokta facebook nokta com çizgi çizgi S nokta dokuz çizgi Selçuk Sigorta iki okunmamış sekme çubuğu.
üç Aralık'la ilgili Keçiören Belediyesi bir şey yapamamış, özür diliyorlar.
Güncelleme. Hasan Hüseyin Gümüşay Sendikacı. Bir okunmamış mesaj.
Bir dakika arkadaşlar.
Mesut Eren Yılmaz.
peki bunu kendi telefonunuzun ayarlarından mı yapıyorsunuz yoksa
üç okunmamış mesaj. Mesaj gönder.
Sesini mi?
evet.
Tabii tabii tabii. Ben istiyorsam yavaşlatayım.
Başlık uygulama.
Sözcükler. Konuşma hızı yüzde yetmiş beş.
Aa,
Ekran bölümleri.
Bir dakika.
Başlıklar. Eylemler, etkinlik, karakterler. Sözcükler. Konuşma hızı yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş, yüzde altmış beş, yüzde altmış, yüzde elli beş.
çok iyi.
Al.
Tek tıkla.
Al.
Ben e, Hüseyin Berkulu.
Hı hı.
Burada e, e, gönüllü okuyucularla ders çalışıyorum.
Biraz yüksek.
Hı hı.
Şu anda matematik dersindeyiz. E, üniversiteye hazırlanıyorum. Üniversite sınavı için çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde yani.
Üniversiteye hazırlanan üyelerimiz anlattığımız gibi geliyorlar. Bizden talepte bulunuyorlar. Biz gönüllülerimizi veya da ders kapsamında arkadaşlarımız okulda birlikte çalışıyorlar.
Hı hı. Peki burayı kimin aracılığıyla buldunuz? Yani kendiniz mi buldunuz?
Derneği diyor.
Biri mi tavsiye etti? Bir arkadaşınızın tavsiyesiyle mi geldiniz?
Bana mı?
Evet, evet.
Evet. Sana soruyorum biz.
Hı hı.
Ben burayı bayağıdır biliyordum ama üye değildim.
Hı hı.
E, sonrasında e, üye oldum.
Hı hı.
Sonrasında da böyle bir e, proje yani gönüllü okuyucularla, gönüllülerle ders çalışıldığını öğrendim.
Evet.
O şekilde başladım.
Peki kaç yıldır buradasın? Eğitim alıyorsun?
Yeni.
Üye olarak e, bakayım üç aydır falan üyeyim.
Yeni üyelerimizden.
Ha, yeni.
Evet. iki aydır falan ders çalışıyorum ama beş altı yıldır dernekten haberdarım.
Peki memnun musun? E, verimli geçiyor mu derslerin?
Evet. Evet. Gerek soru çözümü olsun, gerek konu anlatımı olsun memnunum.
Hı hı. Peki burada başka e, şey, üyelerle tanıştın mı?
Evet.
Arkadaşlık kurdun mu? Senin açından iyi oldu mu?
Benim pek yaş grubum yok. Burada denk gelmedim.
Hı hı.
Ama benden büyük abiler var. Bir iki yaş büyük yaşlılarım var.
Hı hı.
Onlarla tanıştım. Memnunum.
Anladım. Çok teşekkür ederiz cevapladığın için.
Ne demek?
Kısa
Öbür telefon atıyorum oradan ses, oradan ses, oradan ses. Hepsi birbirine karışacağı için özellikle de kulaklık kullanmasını öneriyoruz. Birbirine karışmasını, işitmesini.
Bilgisayar da aynı telefonumuz gibi sesli bir şekilde komutlarla çalışıyor.
Aynen, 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 aynen. Açıldığı zaman o da aynı telefon gibi tamamıyla öyle.
Buradan istediği eğitim.
Ekranı siz ekranda okuyorsunuz, o sesi bize bilgi veriyor.
Hı hı.
Aramızdaki fark bu.
En yaşlımız verdi.
Tamam.
Abi sen burayı nereden buldun? Kimin sayesinde geldin buraya?
Tamam, nasılsın? Ben buradayım, tamam mı? Tamam mı?
Yani e, kendin mi araştırdın, buldun, ailenden biri mi buldu?
Ben bir arkadaş tavsiye şeyiyle geldim, önerisiyle geldim. Ben o arkadaş, ben kırk senedir buranın üyesiyim.
Hı hı. Oo.
kırk sene önce e, Halin orada da arkadaş bir şeyler satıyordu. O da görme engelli olduğunu gördüm. Dedi ki Altı Nokta Derneği'nin üye misin? Nerede falan filan derken e, gittim hemen üye oldum.
Hı hı.
Yani o arkadaşımın e, tavsiye
Tavsiyesi.
Tavsiyesi.
üzerine.
Tavsiye önerileri.
Evet. Peki e, Burada hangi etkinlikleri yapıyorsunuz daha çok veya yapıyor musunuz onu sorayım.
Vallahi ben pek etkinliğe şöyle bazı etkinliklere katıldığımız var, katılmadığımız var, işimize gelen var, gelmeyen var.
Hı hı.
Biz emekliyiz, biz zaman geçirmek için biz buraya geliyoruz.
Hı hı.
Burada birçok etkinlikler oluyor.
Hı hı.
Bağlamaydı, kabartma yazıydı, bilgisayar kursuydu.
El işi,
Hep aldık artık kafaya da.
Koro dersleri, koro.
Yani birçok okuma, sizin gibi öğrenciler geliyor, bu üniversite mezunlarına okuma yazma okuyor, gönüllü okuyucu oluyor.
okutmanlık yapıyor, değil mi?
Yani çok faydasını görüyoruz biz buranın.
Bilmem.
Yok.
Ne güzel. Görme kaybınız
İlk öğrendiğinizde neler hissettiniz?
ya da doğuştan gelen.
Vallahi görme kaybımı ben üç yaşında kaybettiğim için görmek nedir ben bilmiyorum. Burada sonradan şu arkadaş kırk yaşından sonra görmeyi kaybetti.
Evet.
Şu karşımdaki daha o da görüyordu. O sorunun cevabını onlar verecek.
Bu arkadaşla bu arkadaş sonradan görmelerini kaybettiler. Bizimki de ben de benimki de sonradan ama benimki gittikçe ilerleyen tarzda olduğu için he,
Kör olacağını biliyordu.
Hmm.
azar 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 böyle gitti.
Ben hiç bilmedim.
Ha, biz mesela
Halen de bilmiyorum. Acaba diyorum görmek nasıl bir şey şu an?
Boşuna öğrenme.
Yani.
görmek güzel bir şey de ah, görebilsek
Peki bu süreçte sizin en çok böyle yanınızda olan kişi kimdi ya da destekçi olan kişi kimdi size?
ailemiz, çevremiz, yakınlarımız işte.
Aile. Daha çok arkadaşlarımız, çevremiz. Yani bildiğimizi birbirimizden esirgemeyiz biz. Eğer ben bir şey biliyorsam arkadaşımla da paylaşırım. İşine geleni alır, işine gelmeyeni de atar.
Aslında bu dernekte daha çok ortak noktalarınızı birleştirip birbirinize yardımcı oluyorsunuz.
Tabii tabii olduğumuz şeylerimiz oluyor.
Yani burada herkes birbirini biliyor.
Mesela benim evimde bir makine yok. Ben bu adam da yeni aldıysa arkadaşım onu nasıl kullanıyorsun? Ben kullanabilir miyim? Örneğin çamaşır makinesi görmek için zor bir şey.
Aynen öyle.
E, programlarını göreceksin.
Onu ayarlamak.
Ben ne yaptım onu? Gittim radyo düğmeli gibi bir şey aldım. Sağa çeviriyor, beyaz yıkıyor, sola çeviriyor, renkli yıkıyor. Ben kendi kafama göre olayımı çözdüm.
He.
Aa, çok güzel.
Tabii tele teknolojiden de telefonlardan da yararlanarak da hiç
Bunu, bunu yapamayanlar da var yani.
Aynen öyle.
Düşünüp de gö- yani bunu kendinden bir takım şeyler üretmek de vardır.
yapamayanlar da var.
Ya bu imkanlara sahip olmayan e, aslında bu tarz insanlar da olabiliyor.
Ha,
Mesela biz dernek başkanıyla konuştuğumuzda bu dernekten hiç haberi olmayan ya da mesela çocuk sınava hazırlanacak, böyle bir yerin olduğunu hazırlandığından haberi bile yok mesela yani.
Ya.
çok çok çok.
Hani öyle bir sınav mı vardı diyor mesela ama var aslında bu tür imkanlar var.
O var, buradan haber olmayan çok var.
Var var. Şimdi adam kör olmuş, evde kapanmış kalmış.
Evet.
Böyle arka geçen bir arkadaş geldi buraya. Arkadaşa dedim ki ben bildiğim an aktarmaya çalıştım. Sen dedim önce ekmek almaya gideceksin bakkala, kendi ekmeğini kendin alacaksın. Adım adım öğreneceksin.
Ama hep evde oturmayla da bu işler olmaz.
Cesaret, cesaret.
Cesaretin olacak. Yani bir insana cesaret vereceksin. Onun eşi de ona cesaret verirse, haydi aslan herifim sen güzelsin, sen şöylesin, böylesin.
Ben yaparım yapacaksın.
Türk milleti kazına çalışır biliyor musun?
Ben yaparım. Ben yapacağım, ben gideceğim, ben geleceğim.
Evet öyle. <laughs> O yapıyorsa ben de yaparım.
Abi bak sen de
Heh.
Kaza çabuk gelir.
getirdiğin ekmek daha gevrek oluyor, daha güzel oluyor. Haydi eşim sen git de getir dese eşine çok görev düşüyor burada.
Hmm.
Aslında evet, güven güven aşılaması gerekiyor.
Güven, güven, güven aşırı. Bak bir insana balık söylersin, bir kere yer, karnı doyar. Ama balık tutmayı öğretirsen o adam ne yapar? Balığı tutar tutar yer artık.
Aynen öyle.
Balık tutmayı öğreteceksin. Yemeği değil.
Aynen öyle.
Yeme işi kolay.
Ya yeme nasıl olsa oluyor. Önüne geçti mi yersin. Ama kazanıp yemeği öğreteceksin.
Kendi kendine de yapabilir aslında.
Kendi kendini getirecek buraya.
Ya buradaki mesela
Ben sabahleyin evden çıkıyorum.
Katıldıktan sonra ne gibi değişiklikler oldu hayatınızda? Yani bu, bu, bu dernek bana şunu kattı, bunu kattı diyebileceğiniz bir şey var mı?
Ya bilgisayar öğrendik, bir sürü şeyler öğrendik biz burada ya.
şu var bak. Şimdi kimi insan kendi kaderine küser, kendi içine e, kapanır, dışarıya çıkmaya utanır.
Kör.
Şey yapamaz.
Özellikle sonradan körler.
Toplumla bağdaşamaz. Biz buraya geldiğimizde arkadaş görme engelli, o görme engelli, bu görme engelli. Ha benim gibi bir sürü insan varmış ya. Ben niye çekiniyor ya? Bir sürü benim gibi insanlar var toplumun içinde gezen, dolaşan. O adam geziyor, ben niye gezmiyorum? Bu adam çalışıyor, ben niye çalışmıyorum diyoruz. Bundan bir irade, bir hırs, bir şey yapıyoruz.
Ankara'nın içinde nereye giderse gidiyor hiç sıkıntı yok.
Sonradan gelen arkadaşlara şu önerim var. Bazen eşiyle geliyorlar arkadaşlar. Yeni, yeni kör olmuş.
Hı hı.
Diyorum ki arkadaşım sen bu canlı bastonu bırakacaksın diyorum. Cansız baston taşıyacaksın.
Hı hı.
Canlı baston eşi olmuş oluyor, anladın mı?
Ha, evet.
Eşinden gelme diyorum.
Bir şey öğrenemez.
Sen bir şey öğrenemezsin eşinden geldiğin sürece. Sen tek başına gelirsen çok şeyler öğrenirsin.
Doğru.
Bir yere çarpan, bir yere düşen.
Çarpa çarpa öğrendik biz,
Eh.
Çocuk çocuk bile ne yapıyor?
kolay kolay gelmedik ki biz buraya.
Düşe kalka büyüyor değil mi?
E çocuk da yürüme anadan doğunca yürümüyor ki.
Aynen öyle.
Önce yemekliyor, sonra ayakta durmaya çalışıyor, sonra koşmaya
Siz de zaman içinde aslında.
Aynen.
çalışıyor. Bizler de öyleyiz. Bizler buraya kolay kolay gelmedik.
Ama bunun hepsinin dayanağı şey, e, cesaret, cesaret.
Ben mesela ilk e,
Mesela daha on on beş gün öncesine buraya üye olmuş ama buradan haberdar değil.
Hı
Ha.
hı.
Ee, mesela tanıştık, konuştuk, muhabbet ettik ve buraya getirmeye karar verdik, geldi. Yani bundan sonra da gelmek istiyor yani. Çünkü içimize girdiği zaman açılıyor insan yani. O zamana kadar evden dışarı çıkmamış.
mesela bu rehabilitasyon
Yani
Biz iki, ikişer
merkezi var.
aslında aslında böyle şeylerin e, yani devletle de alakalı böyle şeyler.
Bu, biz bu teknolojiden çok yararlandığımız şeyler oluyor.
Yani devlet bizi görmüyor yani.
Örneğin nerede olduğumuzu ben şu an soruyorum mesela, telefonunuzda sorayım. Ben şu an neredeyim?
Okumadım.
Galiba tekrar basmış.
Bir daha bir daha.
Ha, sesi kısılmış.
Bak biraz e, kısmışım sesten siz duymadınız.
Evet.
Daha bunun programları da var. Mesela başka programlar da var.
Tabii bir sürü şey- şeyler, uygulamalar var. Yani.
Kamera, düğme, kamera, düğme. Ego cepte, Google Maps. Be My Eyes, Lazarino,
Otobüsler sizin gibi biz de bakabiliyoruz kaç dakika var diye.
Lazarino.
Uygulamaya göre.
Sesli bir şekilde söylüyor.
Tabii.
Tabii canım.
Erzurum, Geçim Sokak yirmi bir, sıfır altı beş dokuz sıfır virgül Ankara, Ankara konumundasınız.
Yani. Ha, oradayız. Gördün mü?
Ya bak.
Farmasi, neredeyim? Düğme sağ arkanızda.
Bak. Telefonu tuttukça bu yakınlardaki yemek falan nerede bir şey istiyorsan
Entrada tren Sultanleo Kurtuluş altmış iki metre solunuzda.
altmış iki metreymiş bak tren istasyonu buraya.
Direkt söylüyor.
Entrada tren Sultanleo Kurtuluş sol önünüzde.